Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine bu ekrandayız. Bugün buradaki şeye alıştınız değil mi? Bugün yok ya akşam ben onu yanlışlıkla sildim. Yakında babam yapacak arkadaşlar onu. Yani geri getireceğim onu. Gözünün alışıklığı geri dönecek. Şimdilik birazcık buna alışacağız ama olsun. Kötü görünüyor olabilir arkadaşlar burası da. Tamam arkadaşlar, şimdi oyunlarımıza hangisine girelim? Red Ball dördüncüsünü çekecek. Hadi. Ay Savaşı'nı çekeceğiz arkadaşlar. Ay Savaşı'nı çekeceğiz. Ay Savaşı'nı çekeceğiz. Allah, bunun sesi niye bu kadar çok? Şimdi Ay Savaşı'nı yapacağım da ses yok. Ay Savaşı'nı yapacağım arkadaşlar. Şimdi 46'dan başlayalım isterseniz. Bunların hepsini yapmıştık zaten. Şimdi başlayalım. Şimdi ne oluyor? Biliyorum da aslında bir tek söylüyorum size. Bak dünyada aya geçiyorlar, ayı ele getiriyorlar. Ayda şu an arkadaşlar. Allah dur bak. Yatakta çekiyorum da videoyu, rahat değil. Bu arada bak arkadaşlar çok yükseğe zıplayabiliyoruz Allah. Bugün eğer bütün hakları biterse reklam izleyerek geri yapacağım da arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? En yakında rahatlatıcı video atmayı düşünüyorum. Çünkü bir tane slime'a benzer bir şey aldık arkadaşlar. Slime'a benzer bir şey aldık. Ama slime değil. Böyle küçük küçük topçuklarla tutkallanmış bir şey. Rahatlatıcı videoda görürsünüz işte böyle yeşil bir şey. Kafasını da canlandıran canlandırsın. Devam edelim arkadaşlar. Tamam şimdi gidiyoruz. O şurada bayağı yıldız var Allah şu. Şunlardan kuyun içine girdik. Kuyunun içine girdik. Şey burada. Burada ineceğiz. O lazerler çıkmaya başladı. <gasps> Ölüyordum. Ölüyordum. Bu beni lazere atıyordu. Şey işte. Boş ver arkadaşlar. Küfür edecektim de edemedim. Bak Ayşe burada buradan böyle atamıyoruz. Oh. Allah Allah Allah. Oo, ölüyordum. Bye. <laughs> Bye. Bye dedim gitti. Aa bak burayı, bu bölümü hatırlıyorum. Bu bölümde çok ölmüştüm, öyle geçmiştim de. Kardeşim çekilir misin? Kardeşim. Üstlerden bitirmeye başlayalım. Hadi gel. Kardeşim çekil. Seni bekleyeceğim ya. Kardeşim çekilmiş, çekil. Kardeşim.
Kardeşimi çekiliyor. Kardeşimi gelsen. Biz seni bir öldürelim. İşte burada bayağı zorlandım her şey böyle. Çekilmiyor kardeş. Orada da çıkıyor. Hadi gel ya. Oradaki yıldızları unutmadım arkadaşlar. Unuttum sanmayın. Bir kere hani Amerika'yı yok ettim diye bir şey yapmıştım. Küçücük bir adada Amerika kıtası varmış. Onu görmemişim. Ben kendi videolarımı izlerken gördüm arkadaşlar. Küçücük bir adada Amerika'nın yeri varmış. Burada dikkatli olmam lazım. Konuşamayacağım. Ananı. Oh, geçtim. Şu bölümü bitir. Allah. Dur. Oh. Osurmadım arkadaşlar. Ağzımdan ses çıkardım. Bak burada dikkatli olmam lazım. Oh. Burada bayağı kez ölmüştüm. Böyle geçmiştim buraya. Evet, daha slide bizde vardı, artık oynamıyorum. Pardon, üsttekileri nasıl alıyorduk biz? Unuttum arkadaşlar bu bölümü. Üsttekileri nasıl alıyorduk? Şunu bir öldürelim. Allah, öldüremedik. <clears throat> Nasıl gideceğiz? Şuraya mı gidelim? Aa, şey var, şuraya mı gidelim bakalım. Ha, bu elektrikleri götürüyor değil mi? Ha, tamam şimdi. Şimdi her şey aklıma geldi. Tamam. Uy. Ben bir kere şuradan çok değişik bir şekilde zıplamıştım. Yıldız kaçırmak yok abi. Yıldız kaçırmayacağız. Yıldız kaçırmak yasaktır. Oğlum yine Sacit Kral çıktı bak. Onu bilenler bilir arkadaşlar. Arkadaşlar. İşte sizle birazcık şimdi sohbet edelim. İşte sizin evde zamanlar nasıl geçiyor işte? Ben de iyi geçiyor. Ben etütteyim. Daha ben çocuğum. Herkes de Allah konuşamayacağım burada. Burası acayip zor gerçekten. Yıldız kaçırabilirim. Yıldız kaçırabilirim dedim size. Buna bir jumplama yaparak ben çıkarım. Az kalsın kapısını jumplıyordum. Bak buradan şöyle yaparak çıkıyordum. Bir çıkmayı deneyeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bizim sınıfta Seyit diye birisi var. O bugün disipline gitti. Yemin ediyorum arkadaşlar burada. Bugün birisine küfür çekmiş arkadaşlar el hareketiyle. İşte bak arkadaşlar yaptı bu arada. İşte el hareketiyle işte küfür çekmişti bir şekilde. Ne? İşte sonra sınıfa gelmişler, sonra müdüre şikayet etmişler. Heyu. İşte arkadaşlar. Sonra müdür de onu disipline göndermiş. Ay, evet arkadaşlar. Bugün garip bir olay yaşandı böyle. Şu an disiplinde yani. Ya oğlum ya, ben bunu nasıl geçeyim? Run. Boş ver. Ya da boş verme ya. Dur şuradan tekrar bubble jump yapayım bir. Bir. Yapmayayım ya da bubble jump'ımı. Hip. Orada hızlı olmam lazım ve yıldız kaçırmamam lazım. Yıldız kaçırmamam lazım arkadaşlar. İşte bu günler işte bana göre sıkıcı geçiyor. Okul var. Her gün aynı şey. Okula gidip geliyoruz. Sabah köründe. Sabah köründe gidiyoruz, konuşamayacağım. <laughs> Geçtim. Geçtim. Şimdi yanlışlıkla portala girmeyeyim de. Şu yıldızlarımıza yazık olsun. Geçtik. Hiç yıldız kaçırmadığımı düşünüyorum.
1000 megabit'e varan hızlarla internet keyfini katla. Türk Telekom hızıyla 1000 yaşa.
4 hakkım var. Ya. Arkadaşlar ben buradan bir şekilde zıpladım bir gün arkadaşlar. Şaka değil arkadaşlar. Şuradan boom yaparak bir şekilde zıpladım arkadaşlar. Tabi 10 saatimi ayırarak tabi. 10 saatimi ayırarak şuradan bir şekilde zıplamıştım. Tabi şimdi geçeyim ya da. Bir kere zıplamıştım işte arkadaşlar. O zaman çok gülümsemiştim. İstediğim olmuştu kanka, sen gider misin? Oraya nasıl ulaşalım? Ah, ulaşırmışız. Düş, düş. Aklıma bir şey geldi. İşte buradan zıplayabilir miyim ben? Zıplayamıyoruz. Orada bir bu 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 bu. Allah. Düştük.
Bir şeycik yapamadık. İşte başka arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada birazcık zorlanacağız. Bu arada biliyorsunuz bizim okulda böyle bir Obabaşı izci kampı gezmesi düzenleniyor. Bu aylar bizde oluyor da canımız bitti. Canımız çöp. Oğlum canım bitti, can. Can. Kaçtı o? 53'tü biliyorum o bunu. Şuradan yere yapmak için. Allah Prime de ya, Prime değil. Bir kere işte eski tabletimde benim Prime almıştık bunda da. Şimdi artık alamadık. Reklam kapat. Kapat. Ne? Reklam. Reklam izledim ya. Tekrar izle ya.
Demek geri geldin. Bugün ne yapmak istersin?
Ya.
Senin için birçok yeni oyun ve aktiviteler hazırladım. Örneğin, bugün önce yeni bir konu üzerinde çalışabiliriz.
Ya.
Sonra zombi botlarla savaşıp bir de çizgi film izleriz. Bu planı nasıl buldun? Renklerin İngilizce isimlerini öğrenmeye devam etmek ister misin?
Tamam biliyoruz biliyoruz.
Yoksa yeni bir maceraya atılıp sayıları mı öğrenmek istersin?
Yellow, red, blue. Biliyoruz. 53. 53'ü ver bana. Burada zıplamayacağız. Tamam sakin. İşte bize böyle gezi turlanıyor arkadaşlar. Gezi işte yapıyor. Bugün bizi güldürerek bu geziyi anlattılar. Piu. Piu. Hu. İşte burası çok zor. Bye bye.
Ya oğlum bir şey olmadı ki orada. Burada da hakkı bitecek ya. Ayşe ben buna uğraşamam abi. 53'ü nasıl geçtim bilmiyorum da. Boş ver. 53'ü daha da yapamam. Bundan sonra zor bir yer var ya. Huu. Al işte. Al. Allah. Bu zor bölümlerimi satarı geçeceğim arkadaşlar. Bunlar zor. Sonra size 10 saat yormak istemiyorum. Ben onları 10 saatte geçtim. O satırı atlayacağız arkadaşlar. Evet. O satırı atlayacağız arkadaşlar. Lan biter misin artık? Bit. Biter misin? Bit. Bit. Siz bu satırı acaba satırı boş ver. Asıl boss güzel. Bak bunlara geçmiş çok da. Give on. Eşhedü illallah. Yıldız kaçırmak yok. Çuu. Ala. La. U. Aşağı ses çıkabilir arkadaşlar. Hadi be. Wow. Hadi. Hadi. Hop. Çuu. Ay. Ay. O yıldız nasıl alınacak? What? Onlar sonra galiba. Ha, evet. Geçelim. Bibi. Bibi. Two.
Burayı biliyorum. Alt taraf zor arkadaşlar biraz. Orayı da geçmeye çalışacağız. Şimdi geldik. Burası ice gibi geliyordu arkadaşlar. Ben burayı bekliyordum. Eşedo! Eşedo la ilallah. Şunu al. Bir şey yok değil mi? Yok bismillah. Yokmuş. Yokmuş. Ver şunu bana. Asıl boss kötü. Light bende var abi. Roblox'ta açılmadı. Biliyoruz Roblox'ta açılmadığını. Aa, 59 60'ta boss. Boss'umuzla tanışmaya geldik. Oh. Boss'la tanış. Hı. Bak bazı insanlar buraya çıkıyor sonra ayva yiyorlar işte. Bak bu da en son alacak. Job. Buna hiç dokunmadım. Allah. Boss. Boss'umuz gider misiniz? Boss geldi. Ama bak. Senin kafana da vurarım. Geç. Yeah. Yeah. Ben de sana vurarım. İstediğim zaman ben de vurarım sana. Ne geliyorsun? Wow, sıkışıyoruz. Sıkışıyoruz, sıkışıyoruz, sıkışıyoruz. Arkadaşlar eskiden bu böyle falan gidiyordu. Yeri olacaktır. Bak geliyor, geliyor, geliyor. Arkadaşlar ben burada profesyonelim. Korkmanıza gerek yok. Bakın. Ben burada profesyonelim. Arkadaşlar bunlar eskiden sanki daha da küçüktü. Daha da az yer kaplıyordu. Boşluğa açıl, boşluğa açıl, boşluğa, boşluğa. Geliyor. Ha! Bir daha bir bu arada armut olarak değiştirmiş şeyler var arkadaşlar. Siz fark ettiniz mi? Ayın uzak yüzünü bir şekilde açtım arkadaşlar. Gidin artık lazer. Abi yavaş abi. Aşağı eskiden bu havaya gidip aşağı inip gidiyordu. Abi gel lütfen gel. Abi. <coughs> Abi. Abi abim gelme lütfen. Dükkandan poşeti almayan parasını ödemeyince dükkan sahibi. Bu. Al abi lütfen abi lütfen abi. Abi lütfen abi no. No. Salak. Ah, abi lütfen öldürme beni. Abi öldürme. Abi. Abi lütfen abi. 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 O artık gitti. Abi gelme. Abi gelme lütfen gelme. Ha. Abi gelme lütfen gelme. Abi. Abi. Lütfen. Lütfen. Abi lütfen gelme. Ay, bit. Bit. Bit cehennem. Cehennemin dibi git. Bit. Bit cehennemin dibi. Ne oluyor? Evet. Bitti arkadaşlar. Sırada mağaralardayız. Yakında gelir arkadaşlar. Hadi bay bay. Sizi öptüm, bay bay.